Tüm Türkiye'ye örnek olacak sürdürülebilir ve yaşanabilir bir Antalya hedefiyle Çevre Eğitim ve İnovasyon Merkezi'ni hayata geçiren Antalya Büyükşehir Belediyesi, Temmuz ayında birçok alanda ücretsiz atölyeler düzenledi.
Tıbbi aromatik bitkilerle bir tütsü yapımını öğrendik. Çeşitli aromatik bitkiler getirdi Melike Hanım. Onları tanıdık, onlarla tanıştık. Güzel bilgiler edindik. Çok keyifli bir atölyeydi. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz böyle bir fırsat sunduğu için.
Çok güzel bir eğitimdi. Çok da güzel vakit geçirdik. Herkes için bence olması gereken bir atölye. Muhittin Böcek Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Böyle daha çok çok atölyeler bekliyorum. Başkanımız sağ olsun. Burası da çok güzel olmuş.
Çevre İnovasyon Merkezi'nin bu tip işlere imza atması çok güzel. İnsanlara ücretsiz bir şekilde ulaşması çok güzel.
İnsanların daha çok kültürel, sanat bakımından kendini geliştirmek, zamanını değerlendirmek, atıklarımızın doğaya zarar vermeden daha kullanılır hale getirilebilmesi bakımından çevreci olarak ben de bugünkü bu toplantıya katıldım. Çok da hoşuma gitti açıkçası.
İlk kez katılıyorum ben böyle bir atölyeye. E, güzel şeyler çıkacak diye umut ediyorum. E, aynı zamanda öğretmenim. Hani öğrencilerim için de güzel bir şey olacak diye düşünüyorum.
Kullandığım kağıt evimde bir yumurta kolisiydi. Bu yumurta kolisinin serüveni bu hale geldi. Kağıdı sanata dönüştürdüm.
Antalya için çalışıyoruz.